Merhabalar. Biberimiz bu hafta 5. haftasında. Gördüğünüz gibi daha önceki videolara göre bayağı bir büyüdü ve artık toplanma zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu videoda biberimi alacağım. Şöyle. Evet, ilk biberimizi toplamış olduk. Boyu epey uzadı. Mis gibi de kokuyor. Şimdi burada bir sürü var aslında tomurcuk ama bunlar aşağıda da belki görüyorsunuzdur. Bu şekilde gelişim gösteriyorlar. Birazcık da biber çıkıyor ama düşüyorlar. 3-4 tane böyle düştü. Ben zannediyorum ki bu biber onların gelişimini engelliyordu. Bundan sonra daha iyi biber vereceklerini düşünüyorum. Şimdi diğer biberimize geçelim. Bir de onu göstereyim. Bu da diğer biberim. Kendini belirginleştirmeye başlayan henüz bir tane var. Diğerleri çiçekte. Bu biraz yavaş gidiyor gelişim olarak. Boyu da çok fazla uzamadı. Bu hafta biberlerimin gelişimleri bu şekilde. Haftaya görüşmek üzere.